Umarım karanlıktan korkmuyorsundur. Perili bir arayış zamanı geldi. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Gözüne kestirdiğin bir model var mı? Meyve gibi tatlı. Mükemmel. Aksesuar vakti. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok sevdim. Giydirme hayallerim gerçek oluyor. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunların hepsi mükemmel. İstediğini seç. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Sabahtan akşama kadar ayakkabılara bakabilirim. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunlara bayıldım. İşin bittiğinde onay imine dokun. Meyve gibi harika. Bakalım bu ip bizi nereye götürecek? Hangisi daha büyülü bilmiyorum. Bu perili ev mi yoksa senin mükemmel giydirme yeteneklerin mi? Vay canına. Burada tüylerim diken diken oluyor. Sen perili arayışın kraliçesisin. Doğuştan yeteneklisin. En güzeli bu değil mi? Çok dikkatli gözlere sahipsin. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Yeni bir elbise. Oh la la, bu çok şık ve üstüme tam oturdu.